Feride Girgin, Özbekistan'da yaşayan genç bir müzisyen o. Annesi Kırım, babası Anadolu Türk'ü olan Feride Girgin, Özbekistan'da doğdu. Aynı zamanda Türk vatandaşı da olan Feride Girgin, önemli müzik festivallerinde Özbekistan'ı başarıyla temsil ediyor ve birincilikler kazanıyor.
Özbekistan'da yaşayan Feride Girgin müzik çalışmalarına Taşkent'te devam ediyor. Özbekistan Devlet Konservatuvarı'nı bitiren Girgin, özellikle etnocaz müzik türünde ülkenin en önde gelen sanatçıları arasında. Özbekistan'ı pek çok uluslararası festivalde başarıyla temsil ediyor. 2016 yılında Uluslararası Polonya Festivali'ne katılan Girgin, festivalde Polonya dilinde en iyi şarkı seslendiren yabancı sanatçı olarak birincilik ödülüne layık görüldü. Girgin, Türk şarkı ve türkülerinin hemen hepsini başarıyla yorumluyor.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir anda gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece var.
Feride Girgin birçok yabancı dilde şarkılar da söylüyor. Türkiye'de yaşamamış olsa da Türkiye hayranı bir sanatçı.
Etno caz tarzında müzikle ilgileniyorum. Elbette Türk sanat müziğine karşı çok sevgim var ve ilgim var. Caz, folk en ilginç ve zor müzik tarzlarını birleştirerek laboratuvarımız var. Ve bu alanda, bu yönde Özbekistan'da tiyatro, İlhom Tiyatrosu'nda bir projelerimiz var. Gelecekte tabii ki de Türkiye'de bir şeyler, güzel şeyler yaparsak iyi olurdu. Özellikle Türk makam, Türk sanat müziği.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Müzikte Türkiye'yi ve Türk dünyasını en güzel şekilde temsil etmek amacıyla çalışmalarına devam ettiğini söyleyen Girgin, gelecekte adından sıkça söz ettireceğe benziyor.